Allah rızası için bir sadaka.
Sorması ayıp. Ayda ne kadar kazanıyorsunuz?
Memurdan fazla alıyorum.
Ciddi misin lan sen?
Ciddiyim tabii. Allah rızası için.
İki aydır ben işsizim. Ulan ben de mi bu işi yapsam?
Yapma. Biz ne kazanacağız? Her yer dilenci olursa.
Oo, vallahi ben de gidip dilencilik yapacağım.
Allah rızası için. Allah rızası için.
O adam neden kaçtı senden?
Vallahi ne bileyim, memurdan çok kazandığımı söyleyince gitti adam.
Allah Allah. Ya senin neyin var sen böyle dileniyorsun?
Alışkanlık olmuş. Oturduğum yerden kalkamıyorum.
Nasıl kalkamıyorsun?
Basbaya kalkamıyorum. Bağımlılık yapmış.
Nasıl kalkamıyorsun? Bak kalktın işte.
Lan maliyeciler görürse benden vergi alır. Ama engelli olduğum olunca vergi almıyorlar.
La sen de sahtekarsın o zaman.
Sana ne be kardeşim, işine bak.
Bu şekilde ne kadar kazanıyorsun?
Ben yalan söyleyemem. Yüz bin.
Ne? Yüz bin mi? Lan ben de dilencilik yapayım.